Merhabalar herkese. Ahu Karaduman ben. Medikal estetik uzmanı ve estetisyenim, uzman estetisyenim. Bağdat Caddesi'nde hem estetik adına bir güzellik merkezi hem de bir kliniğimiz var. Kliniğin kurucu ortağıyım. Estetik ve güzellik kısmında cihazlarla birlikte zayıflamaya ve cilde yönelik programlarımız var ve sonuç odaklı çalışıyoruz. Klinik katında da diyetisyenimiz, psikologumuz, plastik cerrahımızla birlikte yine sonuç odaklı tedaviler ve uygulamalar yapıyoruz. Kolajen bağ dokumuzu güçlendiren ve vücudumuzda bulunan bir proteindir. 25 yaşından sonra aslında yavaş yavaş azalmaya başlar. Bu sebeple 25 yaş itibariyle kendimize, vücudumuza uygun, cildimize uygun, bağışıklığımıza uygun, eğer problem neyse ona uygun çeşitli kolajenler, özellikle sıvı kolajen kullanmak gerekir. Neden sıvı kolajen kullanmak gerekir? Çünkü daha hızlı kana karışır, emilimi daha yüksektir ve sonuca daha çabuk ulaştırır sizi. Ne için kullanmalıyız kolajeni? Aslında cildimizin neminin artması için, azalan 25 yaşından sonra azalan nemimizin artması için, oluşabilecek kırışıklıklarımızı engellemek için, bağışıklığımızı güçlendirmek için, çeşitli vitaminler bulunduğu için kolajenlerin içerisinde o tarz kolajenleri tercih etmeniz gerektiği için vitaminlerle birlikte aslında problemlere dokunuyoruz. Lekelerimiz için, oluşan lekelerimiz ya da lekelerimizin oluşmaması için ve metabolizmamızı hızlandırmak için kolajen çeşitlerinden, özellikle sıvı kolajenden faydalanmalıyız. Aslında içtiğiniz kolajende kolajenin yanı sıra HyalüronikAsit varsa cildinizin nemliliğini arttırır. Eğer glutatyon varsa, biliyorsunuz antiaging için çok önemli bir etkendir glutatyon. Glutatyon varsa aslında hem bağ dokunuzu güçlendirir hem de daha geç yaşlanmanızı sağlar. Eğer içerisinde altın eğrelti otu varsa hem lekelerimizin oluşmaması hem de var olan lekelerimizin açılması için kullanabiliriz. Roza, kılcal damar hassasiyetimiz varsa, kızarıklığımız varsa da onların baskılanması için yine altın eğrelti olan vitaminle birlikte sıvı kolajeni kullanabiliriz.